Selam ikizler ve yengeç arkadaşlarım. Nasılsınız sevgili ikizler yengeç arkadaşlarım? Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir canlar. Sizler için 1-10 Aralık arası ex partner tarot açılımı yapacağım. Düşündüm taşındım baktım arkadaşlar dedim çok seviyorlar ex partner tarot açılımını. Biliyorsunuz 2 haftalık olarak paylaşıyordum. Şimdi 3 haftaya çıkarttım, 4 haftaya çıkarttım sevgili arkadaşlar. 1 ile 10'u 10, 20, 30, 40, 50 diyerek gideceğim. Böyle 1 ile 10 arası, 10 ile 20'si arası paylaşımlar yapacağım sizler için. Daha kısa vadeye aldım. Sevgili ikizler ve yengeç arkadaşlarım, öncesinde tabi açılımıma geçmeden öncesinde sizleri Çay Falı Aşk Hayatınız kanalıma bekliyorum. İlişkilerinizde kimler yeni yıla mutlu girecek? Açılımlarımı tamamladım. Videoları yükledim. Çay Falı Aşk Hayatınız kanalıma aboneliğe bekliyorum. Gözden geçirin. İnşallah ömrümüz var ise ki öyle demek varmış sevgili arkadaşlar. Şöyle yeni yıla girdiğimizde ilerleyen zamanlarda sürprizler de gelecek. Kanallarımda güzel güzel sürprizler gelecek. Sevgili arkadaşlarım, mümkün olduğunca sizlere karşı yararlı olmaya çalışacağım. Bundan emin olabilirsiniz. Çay Falı Aşk Hayatınız kanalıma sizleri davet ediyorum. Buraya davet ediyorum. Benim olduğum her yere ben sevgili ikizler ve yengeç arkadaşlarımı davet ediyorum. Evet, şimdi ikizler arkadaşlarımızdan başlıyoruz sırasıyla sevgili arkadaşlar. Ardından da yengeç arkadaşlarıma geçeceğim. Bakayım sizin küslerde barış var mı? Gidenler dönüyor mu? Dönmüyorlarsa ne düşünüyorlar? En azından buna bakacağız. Bakalım ikizler arkadaşlarımız için açıyorum şu anda. Dediğim gibi 3 ayda 3 kez yapacağım bu paylaşımı sizler için sevgili arkadaşlarım. Evet, 2 haftalık olacağına 3 haftalık olsun. Yani 3 paylaşımlık öyle daha güzel olur. Evet sevgili ikizler arkadaşlarım, karşı partner ve siz, karşı partner ortak nokta anlaşması istiyor sevgili ikizler arkadaşım. Eski eşiniz, eski sevgiliniz, eski kız arkadaş, erkek arkadaş, eskiler, hayatınızdan giden eski partnerler. Buyurun, sizinle tekrar ortak nokta anlaşması istiyor. Siz ise bazı şeyleri artık kabule geçmişsiniz sevgili ikizler arkadaşlarım, kabullenmişsiniz. Çünkü kartımız kader çarkı kabullenmekten bize söz eder. Ben bir türlü şans yakalayamadım. Ben ne zaman şanslı olacağım? Tamam, şanstan da söz eder ama çok az şanstan söz eder. Gerçekleri kabullenmekten bize söz eder. Oldu ya da olmadı. Kabullenmek demektir benim sevgili ikizler arkadaşlarım. Bir şeyleri kabullenmişler. Kabullendiniz mi? Kabullendiniz.
Karşı taraf sevgili arkadaşım, sevgili ikizler arkadaşım, sizinle tekrar görüyorsunuz, göz görüyor. Ortak nokta anlaşması yapmak istiyor. Barışmak, bu nedir? Barışmak istiyor sizinle. Buraya gelindiğinde ise 1 ile 10 Aralık arasıdır bu açılımım. Buraya gelindiğinde ise karşı taraf bakın hem küçük miktarda size karşı bir kuşkusu var bu insanın. Acaba benimle ortak nokta anlaşması yapar mı? Barışır mı, barışmaz mı? Gibi, hem de bir yerde de cesaretini de takınmak istiyor. Sizi tekrar kendine çekmek için ve hatta sorumluluk dahi almak istiyor. Bakın burada karşı partner önünü göremiyor. Tekrar sizi kendine çekmek için bay ya da bayan sorumluluk almak istiyor. Sizi istiyor. Siz ise bir şeylere kabullenmişsiniz ama gelin görün ki burada da bir yoğun duygularınız var sevgili ikizler arkadaşlarım. Yoğun duygularınız var. Ama şöyle de bir şey var. Ben her zaman şöyle derim. Kartların görüntüleri bize bir şeyler anlatır. Zeytin dalı diyorum ben buna. Palmiye pulmiye diyorlar ama bir görüyorsunuz bakın. Zeytin dalı kısa, verimsiz olan dal uzun. Bu nedir? Güzel konuşmamız kısa, kızgınlığımız, öfkemiz uzun vadeli. Bitti bu kadar, değil mi? Sizde de böyle bir ister istemez bir kızgınlık, bir öfke. Bazı ikizler arkadaşlarım da, tabii bütün hepinize söylemiyorum. Bazılarınız tamamen yoğun duygular hissedebilir. Ama ve lakin yine de bu arayışı yapan burada karşı partnerdir. Çünkü karşı partneri ben daha çok istekli görüyorum. Sizinle tekrar iletişime geçip değişsin, bir şeyler değişsin, onu tekrar hayatıma çekeyim isteği içerisinde. Bakalım mı, devam edeceğiz. Şöyle bir devam edelim çünkü sizi kısa tutmak istemem arkadaşlar. Koçla Boğa'da bayağı bir ilerledik yani. Şimdi evet, hak ettiğimi geriye istiyorum diyor sizin karşı partner. Bu da elime geldiği için bu da geçerli. Azize geldi. Evet sevgili ikizler arkadaşlarım. Karşı partnerde artık yanlış anlaşılmasın. Eş engeli mi var? Anne baba abla engeli mi var? Her ne engel var ise siz diyorsunuz ki karşı taraf beni istiyor ama burada bir engel durumu var. Ben sana ister istemez sırtımı dönmek durumundayım diyor benim sevgili ikizler arkadaşım. Karşı taraf pes ediyor mu bakalım mı? Burada bir engel, küçük çaplı bir engel durumu çıktı. Kartlardan biri attığına göre karşı taraf ısrarlı, sürprizli gelecek istiyor sizinle. Sevgili ikizler, sizde de bir korkular, endişe, aman Allah'ım.
Bir engel durumları var. Buyurun. Buyurun, nasıl birbirini takip ediyor? Israrla bakın sevgili ikizler arkadaşlarım. Güzel insanlar, gözünüzün önünde açıyorum. Israrla barışalım. Birbirimizi kusur neyse artık maddi ya da manevi veya başka engeller. Ya kabullenelim birbirimizi der bu kartımız. Birbirimizi kabullenelim. İlişkileri düzeltelim, barışalım der. Siz ise aman Allah'ım, ah benim ikizciklerimin içi bayağı bir yanmış. Bayağı bir yanmış ki Allah'ın yanından geldim dese inanacak gibi değil. Öyle derler bizde. Espri yaparım ben arada bir. Hadi bakalım. <laughs> Aa, ikizler Allah'ın yanından geldi. Buyurun. O da mutlu aşk istiyor. Şimdi de karşı taraf ters dönmesin. Buyurun. <laughs> Yok. Yok. O yine de üzüntüsü var. Karşı tarafın üzüntüsü var. Bakın size ağlıyor. Sevgili ikizler. Burada bir bitişe gidiyor ama size de ağlama durumu var. Çünkü yanlış anlaşılmasın sevgili ikizler arkadaşlarım. Sizde sıkıntı görülmüyor. Tamam, sizde sıkıntı yok. Burada benim gördüğüm sıkıntı karşı partnerde. Karşı partnerin de affına sığınıyorum. Ben tanımam kendisini. Ya eş var, yanlış anlaşılmasın lütfen. Ya anne baba kardeş engeli var. Yani benim istediğimi benim annem babam isteyecek diye bir şey yok bu hayatta, değil mi canlar? Ya böyle bir şey ya da yüzük gibi farklı bir engel durumları var burada. Bundan dolayı da benim sevgili siz ikizler arkadaşlarım olayı bitirmek istiyorsunuz. Tamam, kalben mutlu aşk istiyorsun. Bu sizin kalbinizde, dilinizde değil, görselinizde değil. Sevgili ikizler arkadaşım, kalben istiyorsunuz ama burada bir şeyler var, engeller var. Engellerden dolayı da sizin bu karşı partner bir şeylerin içinden çıkamayınca bitirmek durumunda kalıyor. Genelde engelli olanlar yapar bunu. Ardından da ne yapıyor? Buyurun ver yansın. Ağla babam ikizlere, ağla babam ikizlere. Bu iş budur. Ortaya bir kart atayım mı? Canlar, hadi bakalım. 10 Aralık'a kadar düşünün yani. İkimiz de bittik işleri. İkimiz de bittik işleri. İkimiz de bittik. Aslında siz de üzülüyorsunuz sevgili ikizler arkadaşlarım. Karşı taraf da üzülüyor, kayıp. Ama burada da iyi niyet var. Tekrar bakacağım. Kötü yerde bırakmak istemiyorum. Buyurun, doğru yargı yapmaya çalışıyor karşı taraf. Hem bir yandan da geçmiş hataları değerlendirecek gitgelleri var.
Siz ise artık bir şeyler değişmeli. Kesinlikle değişmeli diyorsunuz sevgili ikizler arkadaşlarım. Ortak ne yapıyorsunuz? İçsel kendinizi yargılamaya çalışacaksınız. Sen mi hatalısın, ben mi? Ne yapsak ne etsek? Doğru yargı demektir bakın. İçsel olarak mahkememizi kuruyoruz. Ben hatalıysam ben hatalıyım. Karşı tarafsa karşı taraf. Bir yerde de ister istemez de birbirinizden kopamıyorsunuz. Yeniden doğuş yaşayıp sen benim işte gerçek aşkımsın ya da ben senin gerçek aşkınım deme durumlarınız var sevgili ikizler arkadaşlarım. Buyurun. Tamam, oldu bu iş. Tamam, siz de aynı şekliyle karşı tarafı kaybetmek istemiyorsunuz. Karşı tarafta mutlu aşk planlarını yapmaya başlıyor. Ardından da tekrar ilişkileri düzeltiyoruz. Barışı geliyor, zafer geliyor. İşte buyurun, zorladım, zorladım, zorladım. O 10 günlük süreçte buyurun çok güzel çıktı sevgili ikizler arkadaşlarım. Hani kısa çekiyorsun dememeleri için sıkıntı yok, 20 dakika sürsün videomuz. İçindeki çocuk diyor meleğim. Her iki tarafa da söylüyor bunu. İçindeki çocuk. Buyurun barış çıktı sevgili arkadaşlar. Çünkü zaten kökten birbirinizi istiyorsunuz. İçindeki çocuğa sarıl. Onun şefkate, ilgiye, güzelliklere ihtiyacı var. Ona sevgi akıt sevgili ikizler arkadaşlarım. Evet, olur o kadar o inişler çıkışlar olur. Engel de olabilir. Olur, her an her şey olabilir. Ama ardından buyurun hem barış geliyor, ilişkiler düzeliyor. Ardından da buyurun işte birbirinizi sahipleniyorsunuz. Evlilikse evlilik, sevgililikse sevgililik. Ben her zaman söylemişimdir. Herkes tabii ki evlenecek diye bir şey yok değil mi canlar? Olabilir. Herkese saygımız var. Yapacak bir şey yok sevgili arkadaşlarım. Doldurduk buraları. Kimseye de şey yapmak istemiyorum. Haksızlık yapmak istemiyorum. Artık bundan sonra öyle yaparız. Olsun sevgili arkadaşlarıma feda olsun dakikalar. Hiç önemli değil. Şimdi sevgili yengeç arkadaşlarımıza geçelim bakalım. Onlarda neler varmış? Küslerinde barış var mı? Gidenler dönüyor mu? Derken karşı taraf korkular içerisinde. Sevgili yengeç arkadaşlarım da yoğun duygular yaşıyorlar. Biraz öfke, biraz nefret, kızgınlık geliyor, geçiyor. Verimli, verimsiz işler ruh halimizi sarmış durumda. Şimdi sevgili yengeç arkadaşım, karşı taraf ve siz. Karşı taraf ikilemde. Olabilir. Burada da bir şeyler olabilir. Burada da bir engel durumları olabilir. Her an her şey olabilir. Siz ise bakın yoğun duygular duyuyorsunuz. Zaman geliyor, iyi düşünüyorsunuz. İster istemez zaman geliyor. Karşı tarafa kızıyorsunuz, öfkeleniyorsunuz. İnsanlık hali olabilir. Yalnız buraya gelindiğinde ise Ne yapıyorsunuz? İster istemez her iki tarafı da bağlamaktadır bu ortadaki kartımız. Sevgili arkadaşlar, herkes bir yol çiziyor, bir hedef belirliyorsunuz. Niçin? Bir taraf dikkatli oluyor, siz yani sevgili yengeç arkadaşım bir yerde siz dikkatli olmaya çalışıyorsunuz. Çünkü geçmişteki sıkıntılarınız, sizi ayıran sebep her neydiyse ona karşı aynı şeyleri yaşamamak için bakın burada dikkatlisiniz. Hem dikkatlisiniz hem de bazı yengeç arkadaşlarım yolu çiziyor. Tekrar karşı tarafla köklü kuruluş yapmak istiyor. Tek taraflı söylemek istemiyorum. Şimdi her yengeç aynı düşünmeyebilir. Bu kartımız aşk açılımlarında ben bunu hiç iyi görmem. Azize'den zerre farkı yoktur. Aile meselesine dikkat der. Yani bize bazı yerlerde engellerden bu kart söz eder. Onu da geçtim. Karşı taraf. Karşı tarafın korkuları var. İkilemde. Yine burada da bakın ikilemde. Size bir miktar sırt dönme durumu var bu insanın sevgili arkadaşlarım. Bir yerde de yine gel gitleri var. Hem elinizden tutmak istiyor hem de bir yerde oldu oldu olmadı arkasını dönüveriyor. Yani hani biz deriz ya, rüzgar nereye eserse ben oraya dönüyorum işleri. Bu noktaya gelindiğinde ise her iki tarafta bakın burada etki altındasınız sevgili arkadaşlarım. Benim narin yengeçlerim, etki altındasınız. İstiyorsunuz ki bir anda sorunları çözelim. Bir anda hata geçelim diyeceksiniz. 10 Aralık'a kadar bakın bu açılımım. 1 ile 10 Aralık arası tabii ki burada bırakmayacağım. Buyurun ilişkilerimizi düzeltelim diyorsunuz. Yine her iki taraf. Her iki taraf istekli ama bir yerde de yine ikilem, yine ikilem çıkılmıyor. Bir şey var. Bir şey var. Karşı taraf. Siz ise yıkım, yıkım durumları ister istemez. Kendinizi kalben, ruhen yıkımda hissedebilirsiniz. Veya yenilenmek isteyebilir benim sevgili yengeç arkadaşım. Burada da ister istemez bir mahrumiyet durumu var bakın. Başka bir kadının etki durumu da olabilir. Hani ben bunu söylemek istemiyorum. Bir abla, anne de olabilir veya farklı türlü kişiler de olabilir sevgili arkadaşlarım. Karşı taraf küçük çaplı bir illegal yalan olabilir. Olur olur. Sizi tekrar kendine çekmek için ama kısıtlı, tutuklu istiyor. Bakın karşı taraf engel var. Ya maddi engel var bu insanda. Sevgili yengeç arkadaşım, herkes bilir karşı partnerinin ne olduğunu. Ya anne baba engeli var ya da farklı türlü bir partner engeli var bu insanın. Sizinle tekrar barışmak, birleşmek istiyor ama gelin görün ki ben bağlıyım, kıpırdayamıyorum diyor. Anlatabildim mi sevgili yengeçler?
Siz ise hem kızıyorsunuz bir yerde bakın, hem kızıyorsunuz hem de ne olursa olsun ben seviyorum karşı tarafı, sahiplenmek istiyorsunuz. Kartımız sahiplenme kartıdır. Burada ise bir türlü istediğim gibi olmadı diyorsun ama gel gör ki kart der ki her şey bitmedi, aynen devam et der. Şimdi benim nar ah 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 bir şeylerden memnun olmayacak sizin karşı partner, acaba bağları mı çözecek ki? Hadi bakalım bakacağız. Siz ise kaybetmek istemiyorsunuz. Mahrum kalmak istemiyorsunuz karşı partnerden. Tamam, o da güzel. Karşı partner sıkkın, çıkmıyor, çıkamıyor. Bir şeylerin içinden çıkamıyor. Aslında ilahi güç bu noktada ona bir şeyler uzatıyor. Fırsatlar sunuyor. Onu dahi göremiyor. Bir şey var, bir şey, bir engel var. Sevgili narin yengeçim, karşı tarafta engel var ama ne bu engel? Buyurun. Döndü dolandı, buyurun, etkiniz altında. Sevgi acısı çekiyor. Sizi kaybetmenin acısını çekiyor. Çünkü bu kartımız kayıp kartıdır. Ben yengeci kaybettim diyor. Acı çekiyor. Öyle yengeci kolayla kaybedemezsin. Dur bakalım. Risk alıyorsun. Risk alıyor karşı taraf. Tekrar sizi kendine çekmek için. Siz ise ne yapıyorsunuz? Sevgili yengeç arkadaşım, bir öyle bir böyle, bir öyle bir böyle, biz nereye kadar gidebiliriz? Aa, bu da olmaz ki, benim de dengem bozuldu. Benim bir an önce salıma atlayıp ya tatile çıkmam lazım ya da özelime dönmem lazım dercesine bakın. Sıkıntılardan kaçmak isteyeceksiniz ama sizde de ön tıkalı. Görüyorsunuz kılıçları, avluları, bir hayal kırıklığı, pişmanlık, böyle bir süreç sizi bekliyor. 10 Aralık'a kadar tabi burada bırakmayacağım. Canlar, sürprizli geleceğe döndü sizinki. Sevgili narin yengeç arkadaşım, sizinki yine döndü. Sürprizli gelecek planı yapıyor sizinle. Çünkü ben ikinize açılım yapıyorum. Tamam diyorsunuz ki siz de bana güveni ver, sevgiyi paylaşalım. Bana güveni ver, bayram sevincini yaşayalım diyeceksiniz. Tamam, daha açalım mı? Atayım mı ortaya nokta? Hadi bakalım ortaya bir nokta atalım. İkiniz için. Her ikinizin. Tamam, işte bu. Oldu bu iş. Olay bitmiştir. Hayal kırıklığı yok artık. Uzlaşacaksınız. İlişkileri düzeltmek demektir sevgili yengeç arkadaşım. Bu kartımız kabullenmek demektir. Birbirinizi kabulleneceksiniz. İlişkileri düzelteceksiniz. Pişmanlıkları bitireceksiniz. Çünkü bakın arkada iki kupa sizsiniz bunlar. Bunlar sizsiniz. Daha fazla açıp kurcalamayacağım. Geldik işte 10 Aralık'a kadar, gayet kısa.
Kısa bir bölümü uzun vadeye ayırıyorum artık. Coşkuyla atla diyor meleğim. Sevgili yengeç arkadaşıma. Coşkuyla atla, gerisi gelecek. Evet sevgili arkadaşlar, bu açılımımızı da tamamladık. Sizleri tekrar Çay Falı Aşk Hayatınız kanalıma bekliyorum. Aboneliğe bekliyorum. Buraya bekliyorum. Benim olduğum her yere ben sevgili ikizler ve yengeç arkadaşlarımı bekliyorum. Sevgili arkadaşlarım, sıkmayın canınızı. Her şeyin hayırlısı olsun hakkımızda. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kocaman da öpüyorum. Hadi bay.